Yeşim Hanım, bunu size nasıl anlatmalı bilmiyorum fakat en yakın arkadaşım Şükrü. Şükrü'yle Beşiktaş maçlarına gitmekte zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Siz de benim bir ablam, saygı duyduğum bir büyüğümsünüz Yeşim Hanım. Şu minicik dünyamız, küçücük evimiz, yuvamız bir renklensin, bir hareketlensin diye hiç utanmıyorum, sıkılmıyorum. En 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 kalitelisinden, Victoria'nın meleklerinden karıma iç çamaşırı takımları alıyorum. Böyle renkli, değişik, hareketli, orijinal şeyler buluyorum. İnanın bana Yeşim Hanım, size Yeşim Hanım diyorum, abla da diyebilirim fakat Yeşim Hanım diyorum. İnanın bana Yeşim abla, size Yeşim abla diyeceğim ama tamam Yeşim Hanım. Dışarıda şu kadar gözüm varsa bak, şu kadar, şu kadar, şu kadar gözüm varsa bu gözüm var ya öyle çıksın. Bu gözüm çıksın. Anladın? Yok zaten olmaz. Bize yakışmaz Yeşim Hanım. Aldım bu takımları karım giymiyor, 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 giymiyor. Tam Beşiktaş maçının günü Şükrü'yle buluşmuşuz. Beşiktaş'ta Kartal heykelinin önünde oturmuşuz, kokoreç yiyoruz. Maça iki saat var, telefon çalıyor. Alo aşkım, üstümde ne var biliyor musun? Hadi bırak maçı Şükrü izlesin, sen eve gel. Ya Yeşim Hanım, bu benim gibi adama yapılır mı? otuz yıllık arkadaşım Şükrü'ye nasıl anlatayım? Sonra Şükrü'yle maça giriyoruz. Ben ne izlediğimden bir şey anlıyorum, ne attığımız golden, ne yediğimiz kırmızı karttan, ne penaltıdan, ne şuttan hiçbir şey anlamıyorum. Sonra maç bitiyor, Şükrü'yle dağılıyoruz, eve geliyorum. Bizimki çekmiş gri pijamasını, almış lastiğini iman tahtasına kadar gerdirmiş buraya kadar, almış eline jartiyerleri benim kafama atıyor. Al bunları götür Şükrü giysin. Yemin ediyorum Şükrü'ye desem ki ya Şükrü güzel kardeşim al bu jartiyerleri benim hatırım için giy. Şükrü o jartiyerleri abi seni mi kıracağım der. Car car giyer. Şükrü böyle de bir delikanlı çocuktur. Ama karımla Şükrü'nün yıldızı bir türlü barışmıyor. Belki Şükrü evlense barışacak ama Şükrü bekar geziyor. Birisi karıma başımın etini yemenin hiç erotik olmadığını ve cinsellikten sayılmadığını anlatması lazım. Ya benim tek derdim, tek gailem şu minicik yuvamızı, şu güzel dünyamızı bir nebze olsun renklendirebilmek Yeşim Hanım. Ben bu konuyla ilgili cezalandırılmaktan gerçekten usandım ya.